Bugün vereceğimiz teklif toplam on altı maddeden oluşuyor. Bildiğiniz gibi AK Parti iktidarı döneminde ortaya çıkan en düşük emekli maaşı konusu gündeme gelmişti. iki bin yılında çıkan yasal düzenleme ile birlikte emekli maaşının hesaplanması hem Bağkur hem Sosyal Güvenlik Kurumu hem de emekli sandığında farklı düzenlemeler vardı. Bağkur'dan, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan, S S K'dan en düşük emekli aylığı alanlar, beş bin beş yüz lira alanlar, Sayın Cumhurbaşkanımızın geçen iki gün önce bir televizyon programında verdiği müjde çerçevesinde yedi bin beş yüz liraya çıkacak. Bu çerçevede en çok bundan faydalanacak olanlar hem kurlar hem S S K'lılar olacaklar. Hem de bu sene emekli olacağını planladığımız, bize gelen bilgilere göre iki milyon iki yüz elli bin E Y T kapsamında giren vatandaşlarımızdan beş bin beş yüz lirada yoğunlukta emekli maaş alacaklar vardı. Onların da emekli maaşlarının rakamı yedi bin beş yüz liraya çıkmış olacak en düşük emekli maaşı. Bu çerçevede on bir milyona yakın bir, e, vatandaş bundan faydalanacağını tahmin ediyoruz. Ama altı milyon kısım sanıyorum iki bin liraya yakın bir, e, artıştan faydalanacak. Diğerleri, e, yedi bin beş yüz liranın altında kim varsa yedi bin lira emekli maaş alanda yedi bin beş yüz liraya çıkarılacak. beş bin beş yüz lira emekli maaş alanda yedi bin beş yüz liraya çıkmış olacak. İkinci konu muharip gazilerle ilgili aralarında aylık, e, farklılıkları vardı. Milli mücadeleye iştirak eden ve bu sebeple kendilerine İstiklal Madalyası verilmiş olan Türk vatandaşları ile Kore Harbi'nde fiilen savaşa katılmış, e, Türk vatandaşlarını ve Kıbrıs Barış Harekatı'nda fiilen katılmış Türk vatandaşlarına vefatları nedeniyle dul ve yetimlerine bağlanan, e, bir maaş vardı. Bunu da asgari ücretin net tutarında aylık ödeme haline getirmiş oluyoruz. Bu şekilde hiçbir karşılık ve menfaat, e, göz, e, şehit olan vatandaşlarımızın çocuklarına, ailesine, eşlerine şeref aylığı diye ifade ettiğimiz aylığı, e, gerçekleştirmiş, e, olacağız bu çerçevede. Devlet, e, Madalyası verilmesiyle ilgili kanun teklifine e, Türk vatandaşlarına devlet üstün fedakarlık madalyası verilmesini arz ediyoruz. Bu kanunla birlikte e, yine yurt dışından gelen arama kurtarma ekiplerine de e, Cumhurbaşkanı kararıyla üstün fedakarlık nişanı verilmesini öngören e, bir teklifimiz söz konusu. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bugün kanun teklifini veriyoruz. Plan Bütçe Komisyonu Başkanımızın e, annesi rahmetli olmuştu. İnşallah önümüzdeki hafta eğer gelirse salı günü muhtemelen komisyonda görüşme başlar. Hep vatandaşa dokunan kanuni düzenlemeler, o kanuni düzenlemeler çerçevesinde muhalefetin de buna olumlu bakacağını, hızlı bir şekilde bunun geçeceğini tahmin ediyoruz. Hepsi e, bunun hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. İnşallah önümüzdeki haftanın sonunda bu konuyu bitiririz diye ümit ediyorum. Hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Hayır, beş bin beş yüz lirayken de aynı durum vardı. üç bin beş yüz lirayken de aynı durum vardı. Yani onu niye tepki gösteriyorlar bilmiyorum. Fakat e, şu anda seçime yaklaşılırken iktidarın yaptığı vatandaş lehine düzenlemeleri hep manipüle edebilmek için, onu farklı noktalara ajite edebilmek için farklı şekilde değerlendirmeler diye e, düşünüyorum. beş bin beş yüz lirayken de hiç kimse bununla ilgili ağzını açıp bir şey söylemedi. üç bin beş yüz lirayken de asgari ücret dört bin iki yüz elli lirayken biliyorsunuz biz bunu üç bin beş yüz lira yapmıştık. Yani o çerçevede yapılan da hiç kimse itiraz etmemişti. Şimdi itirazın kaynağının ne olduğunu düşünmüyorum. Normal hesaplama yöntemine göre. O hesaplama yöntemi çerçevesinde şimdi e, yasaya çıkmadan önce beş bin beş yüz lira, bak e, S S K'lılar altı bin iki yüz lira civarında aynen devam ediyordu. E Y T'liler beş bin ile altı bin iki yüz, beş bin beş yüz ile altı bin iki yüz arasında olanlar doğrudan doğruya yedi bin beş yüze çıkmış olacak. Yani bu spekülasyon yaparak bu yaptığımız düzenlemenin e, karşılığını vatandaştan almamamız için yapılan bir e, dezenformasyon diye düşünüyorum. Primle az önce söylediğim gibi yapılan işi hafifletebilmek için, küçültebilmek için, değersizleştirebilmek için olmayan şeyleri gündeme getirmekten başka bir konu değil bu. Onu ifade etmeye çalışıyorum. Yani şu anda yedi bin iki yüz lira S S K'da e, yedi bin iki yüz prim gün sayısı olduğu takdirde alabilecekleri oran iki bin tarihli kanuna göre yüzde altmış veya altmış beşi, örnek veriyorum tam rakamları, on bin lira maaş alıyorsa yüzde altmışı altı bin altı bin beş yüz lira civarında emekli maaş alacak. Ama her yıl üç yüz altmış gününe ilave olduğu için her yıl prim sayısı arttığından dolayı bir yıl bir puan ilave edilecek.
Yani bu çerçevede değerlendirmek gerekir. Onu az önce dediğim gibi yaptığımız demek ki muhalefeti ve muhalefeti de rahatsız ettiği için, kamuoyunu mutlu ettiği için nasıl mutsuz bir kesim ortaya çıkarabiliriz diye bir manipülasyon yapıyorlar diye düşünüyorum. Siz herhalde bir soru soruyordunuz. Cevap bu muydu? Milletvekilleri, bakanlarımızın milletvekili olmasıyla ilgili ikinci yanıltıcı bu konu. İşte dokunulmazlık zırhına bürünmek için buna yapıyorlar. Ya Allah aşkına bu muhalefettekiler hiç mi anayasayı okumazlar Allah aşkına? Neymiş efendim? Dokunulmazlık zırhını bürünmek için bu bakanları milletvekili yapıyormuşuz. Ya Allah rızası için ne olur gidin şu anayasayı okuyun. Bir heyecanlandınız, bir heveslendiniz. Bir köpükle ortaya çıkan ya iktidar olabilir miyiz noktasına doğru geldiniz. Ama hala inanmıyorlar onlar şu anda. İnanamıyorlar. Mümkün değil çünkü. Ya anayasayı okuyun. Bakan olmuş bir kişi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yemin ettikten itibaren zaten dokunulmazlık zırhı içerisinde. Milletvekilinin dokunulmazlık zırhı yok. Milletvekilinin sadece işte yargılanma ile ilgili bir e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin soruşturma izni, e, yargılanma izni vermesi gereken dokunulmazlığın kaldırılması ile ilgili hükümleri var. seksen yedinci madde veya seksen dördüncü madde. Yani bir milletvekili milletvekiliyken dokunulmazlığı kaldırıldığı takdirde yargı yargılamaya devam eder milletvekiliyken. Eğer milletvekilliği bitiyorsa bittikten sonra zaman aşımı da olmaz milletvekilliği ilgili dosyalarda. yirmi yıl milletvekilliği yaptı. yirmi birinci yılda eğer milletvekili olmadıysa yirmi yıl önceki dosya yeniden açılır. Zaman aşımı biliyorsunuz bazı kanunlarda beş yıl, on yıl ve yirmi yıl, bazılarında otuz yıl. yirmi yıllık olan konularda zaman aşımına tabi olmadan yargılanmaya devam eder. Ama bakanlar bakanlığı ile ilgili yaptığı görevlerde onun nasıl dokunulmazlığın kaldığı, soruşturma komisyonunun nasıl kurulacağı ilgili anayasa var. Ya Allah rızası için Kılıçdaroğlu'nun vakti olmayabilir ama yanında doğru dürüst danışman da mı yok? O da sanıyorum açıklanmış oldu. Yani bugüne kadar iki bin on sekiz yılına kadar bakanlar bakanlık makamını kullanarak seçim tarihine kadar gidiyorlarsa bugünkünde niye bir e, abeslik var? Çünkü bakanlar da milletvekilinin haklarını e, taşıyorlar. Yemin ettiklerinden itibaren aynı hakları taşıyorlar ve istifa şartları da söz konusu değil. Şimdi belediye başkanları, cumhurbaşkanı yardımcısı diye ilan ettiler. Onlar nasıl yapacaklar bu işi? Onu bir sorar mısınız onlara?
Evet. Mesela Sayın Akşener partisinin aracını kullanıyor. Bilmiyorum, milletvekili değil ama grubuna da par, grup başkanı, grup başkanı da değil ama partisinden gidiyordur. Şimdi bu Büyükşehir, iki Büyükşehir Belediye Başkanı geziyorlar. Onlar neyin imkanlarını kullanarak gidiyorlar? Evet.
Çalışma Bakanı bir açıklaması olmuş. Son torba oldu. Yeni bir torba daha ekleyelim.
yedi Nisan tarihine kadar günümüz var. Parlamentonun kerametinden sual olunmaz. Her an her şey olabilir. Teşekkür ediyorum.